Sosyal medyadan paylaştığımız düğün fotoğrafları dünyamızı başımıza yıktı. Bu gördüğünüz fotoğraf Rusya'da düğünde çektirdiğimiz fotoğraf ve dünyaca ünlü gazetelerin manşetlerinde geniş yankı uyandırdı. Sosyal medyada kısa sürede popüler olan fotoğraflarımız uzun bir süre capslerde espri konusu olmuştu. Herkes bizimle, yani daha çok benimle dalga geçiyordu. Bu durumun ne kadar üzücü olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Artık, dünyanın en çirkin gelini olarak isimlendirildiğim fotoğraf karesindeki kişiden bir eser kalmadı. İnanılmaz değişimim herkesi şaşırttı. Bizim uyumsuzluğumuz üzerine yorum yapan insanlar benim fazla kilolu, kocamın ise zayıf olmasını eleştirmişti. İkimizin birbirimiz için uygun olmadığımızı ve kısa sürede ayrılacağımızı dile getirenlerin sayısı azımsanmayacak kadar çoktu. Radikal bir karar aldım, bir şeylerin değişmesi lazımdı. Zayıflamaya ve değişmeye başladım. Sıkı diyetler yaptım, ameliyatlar geçirdim, saçlarımı